Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Ben Roni arkadaşlar. Ben Roni. Hepiniz yeni bir videomda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sohbet videosu çekeceğim. Yani şöyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Sizlerle böyle baş başa kalmak için, bir sizlerle baş başa vakit geçirebilmek için diyeyim. Sizlerle baş başa sohbet edebilmek için, bir vakit geçirebilmek için böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyorum. Bu son 2-3 aydır video atmayı aksattım. Arkadaşlar, şimdiden video atamadığım için özür dilerim. Ama yani arkadaşlar ne diyeyim? Yoğun oluruz işte arkadaşlar, ne yapayım? Hafta içleri okulum var, okula gidiyorum. Daha 13 yaşındayım, okula gidiyorum ben. Bir hafta 7 gün, haftanın 5 günü zaten okuldayım. Son 2 hafta sonunda kursa gidiyorum arkadaşlar. Ben ileride hayalim futbolcu olmak. Hayalim futbolcu olmak için, olduğu için de hafta sonları cumartesi ve pazarda kursa gidiyorum. İzmir'deyim arkadaşlar. İzmir'de yaşıyorum. Şu an İzmir'deyim. Ve İzmir'in takımı ise Altınordu. Altınordu'nun kursuna gidiyorum arkadaşlar. İşte haftanın 5 günü okul, 2 günde futbol antrenmana gidiyorum, sürekli idman yapıyorum. İşte bu yüzden video atmayı aksattım. Video atamadığım için özür dilerim arkadaşlar. Video atmayı aksattığım için, video atamadığım için tekrar çok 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 özür diliyorum. Ama sizlere söz veriyorum ki 10 numara, bak 10 numara muhteşem videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Diğer ki videom döner efsanesi videosu olacak. Döner efsanesi videosu gelecek arkadaşlar. Döner efsanesi videosu çekeceğim bir tane. Bildiğiniz gibi Döner Efsanesi diye bir oyun var. Birinci bölümünü çekmiştim. İkinci bölümünde çekeceğim. Arkadaşlar, size ikinci bölümünde şöyle bir söz verdim. Yani videoyu çektim de henüz yayınlamadım arkadaşlar. Bu videodan sonra yayınlayacağım o videoyu. Videoda şöyle bir söz veriyorum. Eğer ki bundan sonra arkadaşlar, bu videodan sonra Döner Efsanesi'nin birinci bölümünü çekmiştim. İkinci bölümünü çekeceğim ve yollayacağım. Eğer o videoya, bundan sonra gelecek olan Döner Efsanesi ikinci bölüm olan videoya 10 like, 10 like gelirse arkadaşlar, bir saat süren Döner Efsanesi video çekeceğim. Bu videoya değil. Bundan sonraki videoya. Bu videodan sonra bir video paylaşacağım. Bundan sonra paylaştığım videoya 10 like gelirse Döner Efsanesi 1 saatlik video çekeceğim. Bu videodan bahsetmiyorum. İşte eğer 1 saatlik Döner Efsanesi videosu çekmemi istiyorsanız bu videodan sonra, bu video değil. Bundan sonraki Döner Efsanesi ikinci bölüm videosuna like'lara abanın ve 10 like. Bu arada arkadaşlar, şu an baktım, 416 abone olmuşuz. Abone sayımız 416. 416 abone olmuşuz. 500 aboneye ulaşırsak arkadaşlar, şu anda 416 abone. Eğer 500 abone ulaşırsak sizlere söz veriyorum. Sürpriz bir video ile daha karşınızda olacağım.
416 aboneyiz. 500 abone ulaşırsak sizlere sürpriz bir videom olacak. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda Döner Efsanesi 2. bölüm videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.